Dün öğle saatlerinde bir kez daha kavrulmaya başladı, kavruldu. Antalya'nın Manavgat ilçesinde aynı anda dört ayrı noktada öğlen saatlerinde başladı orman yangını. iki bin iki yüz seksen üç kilometre karelik yüz ölçümüyle Antalya'nın en büyük ikinci ilçesi Manavgat. Yaklaşık iki yüz elli bin nüfuslu ve Manavgat'ta evler, barklar, canlar, hayvanlar, ciğerler yandı. Şu dakikalarda da yanmaya devam ediyor. İlçenin dört farklı noktasında çıkan yangınlar bölgeye tarifsiz büyüklükte zarar verdi. on beş kilometre alana yayılan yangın sebebiyle evler, araçlar küle döndü. On binlerce ağaç kavruldu ve sayısını bilmediğimiz, bilemediğimiz, bilemeyeceğimiz eh, hayatımızın bir diğer parçası hayvanlar can verdi. Dört mahalle boşaltıldı Manavgat'ta. Mersin'de de dört mahallenin boşaltıldığı bilgisini paylaştı az önce canlı yayında Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli. Antalya Manavgat'taki yangının yanı sıra